Başlayın şimdi. Sıfırlama yerimiz şu anda çizginin olduğu yer. Çek abicim. Buradan çekiyor. Buradan sayıyor. Yani şu anda tamam 90.3 milim. Oradan metreyi takıyoruz. Buraya getirdiği zaman 90.3 milim oluyor. Böyle fulamışlık değil. Ondan sonra sıfırlıyoruz buradan. Şu düğmeye basıyoruz. Sıfırladık. Tamam, bu kadar basit.
Geriye sarmasını da gösterseydin ya.
Geriye mi?